Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamın telefonunu inceliyoruz. Evet.
Evet.
Şöyle açtık kutuyu.
Kutuyu açıyoruz.
Böyle açıyoruz. Jelatin melatin çıkarttık. Ve baba şöyle.
Evet, şurada garanti belgelerimiz ve telefonumuz çıktı.
Oy, çok iyi.
Gördüğünüz gibi.
Baba bir kameraya yansıtsana düz. Düz düz. Diğer türlü. Evet, o jiletini açsana.
Jelatinini açalım bakalım.
Kamerada da var jileti. Uy, çok içimi rahatlattı.
Evet, gördüğünüz gibi çok başarılı.
Uy. Ekranda çizik var mı?
Yok, ekranda şu anda hiçbir problem görünmüyor.
Uy, çok iyi. Baba çok iyi. Dur şöyle. Baba biraz aşağı yap. Tamamdır, çok iyi. Kamerada böyle.
Evet. Kutunun içinden başka neler çıkıyor? Hemen onları bir inceleyelim. Kutunun içinden çıkan aparatlara bir bakalım. Evet, bir tane hızlı şarj cihazımız.
Kulaklık çıktı mı?
Kulaklık görünmüyor.
Yok, kulaklık çıkmadıysa alırız, boşver.
Hızlı şarj cihazımız. Evet, kulaklık alırız.
O şarj sanırım. Şarj.
Bu şarj kablomuz.
Oha, şekilli şukulu.
Bir adet. Evet. Başka herhangi bir şey görmüyoruz. Gayet güzel ürünler. Evet, bu şekilde teşekkür ederiz. Aras, söylemek istediğin başka bir şey yok mu oğlum?
Yok.
Like atıp abone olmayı unutmasınlar sana.
Aynen. Arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.